Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman Kızılkaya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyun hayatının, oyun bizim kanalımızın oyun hayatının tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Önceki videomda vlog videosuydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki vlog videosuydu. O vlog videosunda e, kanal biraz daha e, şeydi yani a, şeydi anlatamadım. Şu ana sayfa videolar falan yoktu. Onları şimdi şey yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. E, kanalımız Oyun Hayatı. Evet. Kanalımız Oyun Hayatı. Ee, burada benim bir, iki, üç, dört, beş, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Arkadaşlar bu videom kötü olabilir gerçekten. Çünkü e, bir de yüz yedi görüntüleme. Neyse. E, arkadaşlar e, bir şimdi arama ana sayfaya gidelim bir. Ana sayfaya gittik. Şuraya oyun hayatı yazalım. Oyun. Ah dur olmadı. Oyun. Yine olmadı. Haya. Haya Allah'ım. Bir dakika arkadaşlar. Oyun hayatı yazdıktan sonra ilk sırada biz çıkıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bir daha yazalım. Ama yine ana sayfaya dönüp öyle yazalım. Bekliyoruz. Evet. Bir de küçük harflerle oyun hayatı yazalım. Biz çıkıyoruz arkadaşlar. Bu bizim kanalımız adına gerçekten onur veriyor. Çünkü size de kolaylaşmış oluyor. Mesela ben arkadaşlarıma falan kanalımı söylüyorum. Mesela şey yapıyorum. Arkadaşlara artık ilk sırada olduğu için benim çıkıyor. Neyse arkadaşlar şurayı silelim. Evet. dört yüz e, kan şu anda e, gün ve saat tarihini söyle, şey yapayım. Bugün on dokuz Mayıs iki bin on altı. Arkadaşlar bu arada herkesin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar saat on iki elli sekizi gösteriyor. Evet. Arkadaşlar şu anda toplam dört yüz altmış bir görüntülememiz var. İnşallah yavaş yavaş ilerleyecek. Vlog videomuz doksan bir e, görüntüleme. Cips, bakın işte Cipsen ne çıktı videomuz seksen yedi görüntüleme. Minecraft bölüm bir doksan bir. elli üç görüntüleme sağda basketbol introsu. Benim introm az izlendi. O yüzden kırk iki görüntüleme.
Ee, bir de İstanbul'da basketbol ve İstanbul'da basketbol ve hareketleri var. En çok izlenen videom o. Herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de vlog videomda arkadaşlar anket yaptım. Bunu hemen girelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman Kızılkaya.
Vlog videosundan. Evet.
Bugün
Böyle durduralım. Ve şurada arkadaşlar sağ üst köşede e, bir sonraki video ne olmalı kısmı var arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki video ne olsun diye mesela <coughs> Minecraft diyorsun, Minecraft diyorsanız buraya tıklayın. yüzde altmış altıymış. P E S iki bin on beş diyorsanız bu yüzde altmış altı oluyor. Zula diyorsunuz. üçü de yüzde otuz üç olur. Euro Truck Simulator yüzde otuz iki arkadaşlar. Ee, bunlar bilgisayarımda olan oyunlar. Yani ona göre çekebilirim. Vlog videosu istiyorsanız da vlog'a tıklayınız arkadaşlar. Ee, şu anda Minecraft yüzde elli, P E S iki bin on beş yüzde elli. Sizin, sizden gelen kararlarla arkadaşlar bakalım en çok ne, hangi oyun isteniyor, hangi tür video isteniyor ona bakacağız ve bir sonraki videoda o video gelecek sizin için arkadaşlar. Bu aralar e, hızlı video atmaya çalışacağım. Kısa kısa hızlı hızlı videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. E,
sizlerle birlikte kendi
kapatalım. Dönelim. Arkadaşlar diğer kanalım bilgi verici. Ona da giderseniz lütfen e, çok sevinirim. Bilgi verici kanalı dokuz görüntüleme var, bir tane video. O da ona sizin desteklerinizle, zaten iki tane abonem var. Eğer benim normal kanalıma abone olan kişiler bu kanala da abone olursa gerçekten çok sevinirim. Bir de şu Bandicam'da nasıl sesli video çekilir onu da izleyerek e, bilgi alabilirsiniz nasıl sesli video çekilir diye. İlgili kanallarım arkadaşlar Oyun Kolik. Oyun Kolik arkadaşlar, ama bu aralar arkadaşlar Oyun Kolik e, şey oldu. Nedense video yüklemiyor. Muhammed bir ufak kanalı aktif. Bir ufak kanalı böyle işte bunlar var. Hemen diğer e, abone olduğum kanala gidelim. Oyun Delisi arkadaşlar. Oyun Delisi gerçekten çok izleniyor. Ee, en son bu videoyu yüklemiş. Tabii ben bu tür videoları sevmiyorum. Yani ben böyle G T A beş işte Neydi? Slither falan videolarını seviyorum. Arkadaşlar yakında Slither videosu gelebilir. Ee, oha diyorum. Burak oyunda falan. Burak oyunda ilgili kanalım. Ama abone değilim. Yani Burak oyunda açıyorum sıkıldığım zaman. İşte böyle arkadaşlar kanalımın videolar kısmı var. Ee, şunu şöyle geri gelen abone için yapayım. Vlog falan buradan videolarımı görebilirsiniz arkadaşlar ve kanal için e, bir şey istiyorsanız, kanal için e, neydi bir tavsiye öneriyorsanız lütfen yoruma yazın arkadaşlar. Oynatma listem şu anlık yok. Kanalın bilgi verici var, sadece tartışmaya gidip buradan benimle tartışabilirsiniz. Hatta burada da yazdım. Vlog videosuna anket yaptım. Oradan bir sonraki videoyu ne yapmalıyım bana yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de hakkında kısmı da buradan benim e, kullandığım ekipmanla bilgisayarın özellikleri falan bunları görebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve e, direkt ana sayfamıza gidelim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz e, dislike atmayı unutmayın. E, yorum da atarsanız çok sevinirim. E, arkadaşlar benim kanalım böyleydi arkadaşlar. E, kanal ile ilgili tavsiyeleriniz varsa lütfen yoruma yazın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.